Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde işe başlayan yeni personeller ilk görevlerinde bayram temizliği gerçekleştirdi. Bodrum Belediyesi tarafından Mart ayı içerisinde gerçekleştirilen personel alımı kapsamında mülakatları başarıyla geçen altmış sekiz temizlik personeli göreve başladı. Konacık Mahallesi'nde bulunan Temizlik İşleri Müdürlüğü kademesinde Temizlik İşleri Müdürü Serkan Kanik ve ilgili birim sorumluları tarafından verilen oryantasyon eğitiminin ardından sahaya çıkan yeni personeller bayram temizliği yaptı. Üç ekibe ayrılan personeller Bodrum, Gümbet, Bitez, Turgutreis, Yalıkavak ve Gündoğan'da mıntıka temizliği gerçekleştirdi. Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri işe yeni başlayan personellerle birlikte bayram süresince yedi on dört faaliyetlerine devam edecek. Ramazan Bayramı sonrasında göreve başlayacak on üç yeni personelle birlikte işe alınan toplam temizlik personeli sayısı seksen bire ulaşacak.